Dolores Cannon'a göre bir seçilmişle yolların kesişmesi ciddi bir uyarı ile gelir. Eğer onlara haksızlık ederseniz sonuçlar derin ve affedici olmayabilir. Böyle bir eylemin sonuçları yalnızca dünyevi sonuçların ötesine geçer ve kozmik adalet ve ilahi ceza alanlarına iner. Cannon, bir seçilmişe karşı suç işlendiğinde durumun ağırlığının samimi bir özür ve gerçek bir telafi çabası gerektirdiğini vurgular. Bir seçilmişin gücünü ve önemini hafife almak, felaketi davet etmektir. Çünkü onların etkisi dünya ötesine ve ruhsal sonuçlar alemine kadar uzanır. Bir seçilmişe haksızlık yapmanın sonuçlarının şiddeti, onların misyonunun kutsallığını ve onlara daha yüksek güçler tarafından verilen korumayı vurgular. Bu, tüm varlıkların birbirine bağlılığının ve özellikle ilahi amaç ve bilgelik taşıyanlara karşı birbirimize olan sorumluluğumuzun bir hatırlatıcısıdır. Özünde, Dolores Cannon'ın öğretileri, seçilmişlerle ve aslında tüm varlıklarla olan etkileşimlerimizde saygı, alçak gönüllülük ve dürüstlüğün önemine dair ciddi bir hatırlatıcı olarak hizmet eder. Onların önemini göz ardı etmek, ağır sonuçları davet etmek, oysa onların kutsal rolünü onurlandırmak ve korumak, kozmik düzen ve ilahi adaletin en yüksek ilkeleriyle uyum sağlamaktır. Beşinci nokta. Galaktik bağlantılar. Dolores Cannon'ın geniş dünyasında seçilmişlerin kökenleri dünyanın sınırlarının çok ötesine uzanır. O, bu saygın bireylerin birçoğunun insanlığın evriminde önemli bir rol oynamak için uzak gezegenlerden veya yıldız sistemlerinden reenkarne olduklarını öne sürer. Cannon'a göre seçilmişler,